The Economist dediğiniz zaman yüz elli yıllık bir tarihten aslında bahsediyorsunuz. Dünya ekonomisini, dünya sistematiğini çok iyi biçimde gözden geçiren editörleri olan ve dünyada neler oluyor, bundan sonra da neler olabilir sürekli olarak tartışan bir e, yapıdan bahsediyoruz. The Economist'in e, kapakları o yüzden önemli çünkü geleceği daha fazla anlamaya çalışan bir yönleri var ve bunu da yaklaşık yüz elli yıldır sürdürüyorlar. O konuda oldukça istikrarlı ve orada da e, görüyorsunuz bir el e, insanın e, yüzündeki maskeyi tutuyor ve insan da e, o köpeğinin maskesini tutuyor bir anlamıyla. Bir e, şekilde bize itaat edin mesajı veriliyor ve bundan sonraki şeyler itaatle beraber çözülecek ve artık demokrasi ve bildiğiniz özgürlükler rafa kalkıyor mesajını veriyorlar. O bakımdan e, demokrasi ve özgürlükler son yüz yıldır dilimize çok pelesenk olmuş şeylerdi ama artık bunlara gerek yok. Yapay zeka çağında e, biz sizler adına düşüneceğiz, sizler adına karar vereceğiz. Sizlerin burada pek fazla rolü olmayacak. Sadece bizim çizdiğimiz, bizim size yol gösterdiğimiz e, düzlemde gideceksiniz. Onun dışında da emirlerimize uyarsanız hayat sizler için kolay olacaktır mesajı e, işleniyor.
Uymazsanız
Uymazsanız o zaman e, zorunlu aşıları ve bir takım pasaportları zaten gündeme getiriyoruz. iki bin yirmi bir yılı gibi zaten buna büyük sıfırlama ismini verdik.
Big Reset.
The Great, Great Reset veya Big Reset olarak. E şimdi bundan sonrası artık sizlerin daha kontrollü varlıklara indirgenmeniz e, ve e, süreci kabul etmenizle alakalı olacak demeye çalışıyorlar. Geçen programda hatta bahsetmiştik, hatırlayacaksınız. İnsanı tamamen kontrol edilebilir, robotlaşmış, mekanik haldeki bir canlı olarak. Aslında canlı cansız arasında hani bu virüs olayı girdi ya, canlı mı cansız mı? O virüs canlı bir hücrede çoğalabiliyor ancak. Aynen öyle insanları da bir virüs haline getirebilecek bir sistem var. Ama burada teknolojik beyni olan, evrimleşmiş, belirli bir noktaya kadar gelmiş olan bir canlı türünden bahsediyoruz. Evreni anlamaya, idrak etmeye çalışan. E, bu akşam da öyle zannediyorum bizler. O Schopenhauer'ın o sözünde olduğu gibi gerçekler diyor üç aşamadan geçer. Önce e, gülünerek alaya alınırlar. Sonra e, ikinci olarak kendilerine şiddetle karşı çıkılır. En sonunda da doğrulukları kesinlikle e, bilinir ve alkışlanır diyor Schopenhauer. Aynen öyle. E, biz aylar öncesinden daha ilk bu olay pandemi başladığı sırada e, bu işin sistematiğini anlatmaya çalışmıştık.
Hep de anlatıyorsunuz.
E, küresel milyarderler e, ve gerçek anlamıyla dünya insanlığını kontrol edilebilir aparatlar haline getirmeye çalışan e, bir sistemin bizlere açıkça artık oynamaya başladığı oyunun e, tüm yönlerini anlatmaya gayret ettik. E, bu sekiz aylık süreç içerisinde e, şu noktaya artık rahatlıkla geldik ve dünya doktorları da bunu artık daha iyi görmeye başladılar. Hekimler de daha iyi görmeye başladılar. E, şu an içinde bulunduğumuz şey öyle söylenildiği gibi bir pandemi değil.